Değerli komşularım, kıymetli Başakşehirliler, burada Başakşehir'in her bir mahallesinden buraya gelen tüm komşularımı, tüm kardeşlerimizi ayrı ayrı sevgiyle, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Biz her zaman Türkiye'nin seksen bir ilinde, tüm şehirlerimizde aşkla, sevdayla eser ürettik. Milletimizin hizmetkarı olduk. Biz sizlere hizmet etmekten her zaman onur duyduk, gurur duyduk. Şerefle bu hizmetleri yaptık ve bu anlayışla yirmi iki yıldır İstanbul'umuz için söylediğimiz tek bir şey var. O da eser, eser, eser. Hep eser yaptık, hep hizmet yaptık ve bugüne kadar hep eserlerin İstanbul'u dedik. Güçlü İstanbul dedik, dirençli İstanbul dedik. Ama maalesef İstanbul'umuz, İstanbullular beş yıldır bu beceriksiz, liyakatsiz, tembel yönetimin elinde çile çekiyor. Her geçen gün bu çile büyüyor. Mevcut Cumhuriyet Halk Partili İ B B yönetiminin Başakşehir'e en ufak bir yatırım yaptığını gördünüz mü? Göremezsiniz. Sizlere en ufak bir hizmet getirdiğini gördünüz mü? En önemlisi, Başakşehir'in en önemli sorunlarının başında trafik ve ulaşım geliyor. Burada vatandaşlarımızı trafik çilesinden kurtarmak için neden tek bir adım atmadılar? Atmazlar. Çünkü, çünkü evet beceriksizler ama böyle bir dertleri de yok. Yapmak isteseler de işte bak biz buraya dünyaya örnek olacak bir hastane yaptık. Öyle değil mi? O hastanenin ya yolunu bari yap ya. Gelsin burada millete faydalı bir iş var. Sen kendi menfaatini gördüğün zaman hemen gidip oraya çadır kurmasını biliyorsun. Hemen orada İstanbul'un kaynaklarını çarçur etmeyi biliyorsun. E burada milletin yararına faydasına bir iş var. Gel bu işin de bir ucundan tut. Yolunu yap, altyapısını yap. Gel burada Başakşehir'deki kardeşlerimize hizmet et. Bunlar hizmetten anlamaz. Bunlar hizmet üretemez. Eser üretemez. Beş yılda, beş yılda, koca beş yılda tek bir metro ihalesine çıkmadılar. Düşünebiliyor musunuz? Bırakın metro ihalesine çıkmayı, ihalesini yaptığımız işleri iptal ettiler. Hafriyat dökerek tarihe geçtiler. Orada tünellerimize beton döktüler ya. Beton, beton.
Hiç merak etmeyin. bir Nisan'dan sonra evelallah inşallah biz Yasin Başkanımla el ele vereceğiz. Yeni metro hatlarıyla, iki yakaya yapacağımız tünellerle, kavşaklarla, otoparklarla, yeni otobüs ve metrobüs filolarıyla İstanbul'umuzu, İstanbullu hemşerilerimizi hem bunların yalanlarından hem de trafik çilesinden tamamen kurtaracağız. Tamamen. İstanbul'un hangi ilçesine gidersek gidelim vatandaşımız bizden kentsel dönüşümü talep ediyor. Ve işte bu konuda dert yanıyor. Ama ne yazık ki mevcut Cumhuriyet Halk Partili Başkan hemşerilerimizin her talebinde olduğu gibi bu talebini de maalesef görmedi, görmezden geldi. İ B B eliyle yapılması gereken kentsel dönüşüm maalesef şu beş yılda yapılmadı. Bugün İstanbullu kardeşlerimiz sağlıksız ve güvensiz evlerde can korkusuyla yaşıyor. Halbuki İstanbul'da yüz bin konut yapacaklardı. Ama bu beş yılda beş bin konutu bile yapamadılar. Bu kardeşiniz İstanbul'da yüz yetmiş üç bin konutu dönüştürürken bunlar İstanbul'a tek bir çivi dahi çakmadı. Biz seksen bir ilde, seksen bir ilde orada beş yüzü aşkın ziyaretle birlikte her afette milletimizin yanındayken orada iki saat sonra milletimizin elinden tutmuş ve oradaki işler, sıkıntılar, problemler bitene kadar o eli asla ve asla bırakmadıysak bunlar da burada İstanbul'u şu koca beş yılda görmezden geldiler. Bir de bu şehrin parasını çarçur eden mevcut Cumhuriyet Halk Partili İ B B Başkanı kalkmış, Murat Kurum altı yüz elli bin konutu nasıl yapacak diyor. Aslında gelse şu Başakşehir'e, Kayaşehir'e gelse buradaki konutlar nasıl yapılmış görecek. Buralara uğramadılar ki. Buraya geldiler mi? Burada konutlar nasıl yapılmış hiç gördüler mi? Sizleri burada Başakşehirli kardeşlerimizi hiç dinlediklerini gördünüz mü? Gelseler işte burada bu işler nasıl yapılıyormuş görürler. Belki buradan ders alır, belki gidip başka bir ilçede yapmaya çalışırlar. Defalarca anlatmamıza rağmen kendisi bir türlü anlamıyor. Aslında anlamak istemiyor. Şimdi ben Başakşehir'den bir kez daha tane tane anlatıyorum. Biz bu altı yüz elli bin konutun üç yüz binini Kiptaş eliyle yapacağız. Kiptaş İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin değil mi? Burada Kiptaş'la birlikte biz Başakşehir'de Başak konutlarıyla başlattığımız ve burada her bir mahallede izimiz olan bir iştirakimiz ve TOKİ ile emlak konutla biz burada Hemen hemen her mahallede bir izimiz var. Beraber İstanbul'da Başakşehir Belediyesi, emin olun, emin olun Başakşehir Belediyesi kendisi iştirakleriyle yaptığı sayı koca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığından daha fazladır. Daha fazla. Burası bir ilçe belediyesi. Kaynakları belli. Kaynakları sınırlı. Ama buna rağmen biz beş yıl içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden daha fazla hizmet yapmışız. üç yüz binini Kiptaş'ta yaptık mı? iki yüz elli binini de özel sektörümüzle birlikte yapacağız. yüz binde kiralık konut yapıp bu kiralık konutları satmayacağız ve vatandaşlarımıza kentsel dönüşümde çok ucuz fiyatlarla kiralayacağız. Şimdi bunların reklam bütçesine ayırdığı kaynakları biz kentsel dönüşüme harcayacağız. Sizin siyasi kariyer için ayırdığınız kaynakları biz bu konutları inşa etmek için harcayacağız. Sizin sosyal medya trollerine verdiğiniz paraları biz İstanbulluların, Başakşehirlerin hizmetine harcayacağız. Sizin o Cumhuriyet Halk Partisi'ni ele geçirmek için balya balya savurduğunuz paraları biz İstanbul'un projelerine harcayacağız, projelerine. Burada Başakşehir'in yarınlarını harcayacağız. Hülasa İstanbul'un kaynağını İstanbullulara, Başakşehirlilere harcayacağız. İstanbul'un hakkını İstanbul'a teslim edeceğiz. İşte o altı yüz elli bin yuvayı da bu kaynaklarla, bu imkanlarla, bu inançla Başakşehirli kardeşlerimizin, milletimizin güveniyle yapacağız. Biz afetlerde nasıl yaptıysak, Başakşehir'de bunu nasıl başardıysak aynı anlayışla yapacağız. Ve işte bu dönüşümleri yaparken altı yüz elli bin yeni yuvayı da aynı anlayışla yapacağız. Aynı motivasyonla yapacağız ve burada inşallah Başakşehir'deki bu güzelliği İstanbul'umuza, aziz İstanbul'un her bir yerine götüreceğiz. Ve bu anlayışla biz her zaman çalışan tarafta olacağız. Değerli kardeşlerim, bir idareci, bir yönetici milletine verdiği, İstanbullu kardeşlerimize, Başakşehirli kardeşlerimize verdiği sözlerin arkasında durmak zorundadır. Eğer bir söz veriyorsan o sözleri tutmak zorundasın. Ama maalesef bugün mevcut Cumhuriyet Halk Partili İ B B Başkanı iki bin on dokuzda sizlere, İstanbullulara verdiği sözlerin hiçbirini tutmadı. Hiçbirini. Sorulunca da neymiş? Hatırlamıyormuş.
Ben öyle bir söz verdiğimi hatırlamıyorum diyor. O unutmuş ama biz Başakşehir'den hatırlatalım. Beş yılda İstanbul'un deprem sorunlarını çözeceğiz dedi. Çalıştay'dan öteye gidemedi. yüz bin konut dönüştüreceğiz dedi. beş bin konutu dönüştüremedi. on beş bin sosyal konut yapacağız dedi. Tek bir konut yapmadı. Ulaşım sorununu çözeceğiz ve birçok metro ihalesi yapacağız dedi. Trafik tam bir çileye dönüştü. Mevcut metro hattını beş yılda iki katına çıkaracağız dedi. Tek yeni bir metro ihalesi bile yapmadı. Hızray diye bir proje çıkardı. dört yılda bitireceğiz dedi. Şu koca beş yılda temel atmadı. Şimdi yine beyannamesine koymuş, Hızray yapacakmış. Ya sen ne yaptın ki bundan sonraki süreçte millet senin sözüne inansın ya? Senin karnen sıfır. Yaptıkların ortada. Yaptıkların ortada iken senin sözüne bu millet nasıl inansın ya? yüz bin araçlık otopark yapacağız dedi. Yapmadıkları gibi bir de bizim İspark'ımızı batırdılar, batırdılar. İstanbul'un hatırlayın iki yakasına iki otogar yapacağız dedi. Tek bir çivi çakmadılar. Tek. Gittiler orada allayıp, pullayıp, süsleyip milletimize bir proje yapmış gibi anlatmaya çalıştılar. Hani megabüs nerede? Var olan otobüsleri bile işletemediler, otobüsleri. Bugün gidin her bir mahallemizde ulaşımla ilgili sorunları dinlersiniz. İ B B'de hatırlayın o gün hiçbir kardeşimizin ekmeğiyle oynamayacağım dedi. Binlerce emekçi kardeşimizi işinden etti. Hani sen İstanbul'a verdiğin sözleri hatırlamıyorsun ya. İşte otuz bir Mart'ta İstanbullular da seni hatırlamayacak, seni. Çünkü İstanbul bize yirmi iki yıldır İstanbul için gecesini gündüzüne katan dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın emanetidir. Ve biz bu emanete gözümüz gibi sahip çıkacağız. Allah sizlerden razı olsun. Biz de sizler için gece gündüz çalışacağız. Gece gündüz mücadele edeceğiz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.